Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videoma hoş geldiniz. Bugün emülatörle vs atacağız. Bu emülatör kişi CARL olacak. Nasıl oynuyor bilmiyorum ama insanlara ghost, yayıncılara ghost attığını biliyorum. Ben o yayıncılara benzemem. VS'de çok kötü şeyler yaparım.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Yani çok da iddialı değilim bu arada VS'de ama neyse. İddiamızı koyacağız tabii ki de ya. Hayırdır ya.
Tabii canım.
Emülatör ghost atıyor, ghost atıyor, insanları vuruyor. Hayırdır?
Haydi ona.
Bir vs atalım da gününü gösterelim yani.
Tamam kardeşim.
Neyse. Bu arada şimdi videoyu durdurun. Ben mi yeneceğim, o mu yenecek diye bir yorumlara yazın, bir bakayım. Ondan sonra bir de vs atmamı istediğiniz yayıncıları da yorumlara yazın. Ben hepsiyle vs atayım. Hepsini yeneyim. Biliyorsunuz ben çok güzel oynuyorum zaten, biliyorsunuz.
Aynen.
VS'de de çok güzel oynuyorum zaten.
Tabii tabii tabii.
Asla yani. Hele M4. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kayma olmasın.
Neden?
Kayma olmasın. M4 pek de olmasa da olur ama neyse, mecburen M4 oynayacağız. Pompalı zaten hiç sevmiyorum. Neyse.
Neyse.
Kayma açar mı acaba ya?
Bilemem kardeş.
Kayıp da vuruyor mu?
Onlar bilir.
Neyse arkadaşlar. Şimdi Carl'ı davet edeceğim. Güzel bir vs atacağız. Yani ben yenebileceğimi düşünüyorum. İddialıyım da. Hayırdır ya. Emülatörler zaten yakın temasta bir tık kötü oluyor. Hadi videoya geçelim. Hadi.
Let's go.
Carl'ı ben buraya bir davet edeyim. Diyeyim ki.
Birader sen hayırdır?
Sen insanlara, yayıncılara ghost atıyorsun. Sen hayırdır. Diyeyim be. Hemen çağırıyorum hemen. O kadar çok kişi ekli ki.
Haydi bismillah.
Emülatörle de vs atmak bir tık şeymiş. Girişe bak ya. Bu nasıl bir giriş? Basmışsın parayı.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Estağfurullah, ne alakası var?
<laughs> Aleyküm selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk hanımefendi, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Hamdolsun, sizi gördük, daha iyi olduk. Hayırdır inşallah bugün. Davet aldık.
Vallahi hayırdır, hayır.
Davete icabet ettik.
Tabii ki de yani tabii ki hoş geldin çünkü ben seni çağırıyorum. Şimdi ben gördüm. Sen herkese ghost atıyorsun.
Hı hı.
Dedim ki hayırdır ya dedim, bu ghost atıyor falan, emülatör botu dedim.
Evet.
Gelsin dedim bir VS'ye.
Allah Allah, bana mı?
<laughs> Evet. Gelsin dedim bir VS'ye bir görsün dedim.
Peki iddialı mıyız?
Yani iddia...
Avrupa şampiyonluğu seni kurtarmaz.
Şimdi tabii ki Avrupa Şampiyonluğu'nda oyun stratejisi var. Stratejisi.
Ne diyorsun amına koyayım?
<laughs> Anladın işte.
Anlıyorum, ben seni anlıyorum, sorun yok.
<laughs> Anladın işte. Şimdi burada vs yani. Atacağız. Ama bak şimdi sen kayıyor musun? Ben gördüm birkaç video, sen kayıyorsun.
Yok, kaymasız ya. Yok, o farklı olayda kayıyoruz. Biz normal dostluk VS'lerinde veya dostluk VS'si mi tam da bilmiyorum ama kaymasız M4.
Ha. Dostluk ya, şimdi benle de düşman olmazsın. Dostluk vs atacağız biz seninle.
Yürü git am.
İddia koyalım mı?
Tamam, okey, ben kabulüm.
İddia koyalım mı?
Zaten kuru kuru oynanmaz.
Ya tamam.
Kesinlikle.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım? Ne koyalım?
İsmimizi değiştirelim. Tabii sen Fireshine yaparsın.
Hadi. Bak bu çok iddialı.
Ben de CARL yaparım. Ben daha iyi oynadığım için bak daha fazla kişi görür ona göre oyunda.
Allah, şimdi ben kazanırsam sen de işliyorsun ve bir gün boyunca böyle kalacak.
Evet. Evet öyle olacak.
Ben kaybedersem senin ismini yapıyorum. Okey.
Evet Fireshine yapıyorsun.
Ben okey. Ben okey.
Tamam.
Ben okey. Vallahi okey.
Kazanır mısın peki? İyi misin sen VS'de?
Ya şimdi alçak gönüllülük yapayım yoksa egoist mi olayım?
İstediğin şekilde.
Ciddili diyorsun bir de.
Vallahi ciddi ya.
Oo. Tamam, okey. Ben tamam. Kaymasız M4, yelek yok, bomba yok.
Evet kayma yok.
İstersen sen yelek kask alabilirsin.
Bomba da yok, yelek de yok.
Benim için sorun değil.
Bak bir avans veriyorsun. Bak alırım sonra ağlarsın. Sen istedin diye.
Hatta ben tamam yelek kask alabilirsin ya.
Heh.
Vallahi sorun değil.
Tamam sen istedin diye alıyorum. Yoksa almıyordum ama sen bir tık beni küçümsedin gibi de ben şimdi seni mahvedeceğim.
Okey. Tamam, okey.
Bekle.
Estağfurullah. O zaman odayı kuralım.
Tamam.
Video için like'lar istendi mi?
İsteyelim. Sen iste. Sen daha büyük YouTuber'sın çünkü.
Arkadaşlar az sonra ismini CARL yapacak. O yüzden hemen sağ alttan like'ları alalım. Kanalına hala abone değilseniz de abone olursanız kaç aboneydin? 6000 olacaksın değil mi?
6000 olacağım.
Muhtemelen 7-8 bine doğru çıkar. Abone olun, bildirimleri de tümünü alın ki atacağı her videodan haberdar olabilirsiniz. O zaman isim değiştirme işine hızlı geçelim ya serisinden.
İsim değiştirme tamam. Tamam sen benim ismimi yapacağın için hiç sıkıntı yok. Hemen odaya kuruyorum, hemen gel.
Aynen.
Hadi.
Okey, bekliyorum daveti.
Başlayalım, başlayalım.
Arkadaşlar yani bir hafta isminde bir Fireshine olsa çok güzel olur bence. Hemen odayı kuralım.
Şimdi arkadaşlar isim değiştirme falan filan bize ters o. Her türlü ben halledeceğim ve Fireshine ismi CARL is back olacak.
Bakacağız.
Ya da Fireshine is back nasıl? Olur, akar akar.
TDM o kadar iddialı değil ama CARL o kadar iyi bir insan, iyi bir insan derken iyi bir oyuncu olmadığını biliyorum. Emülatör botu olduğunu biliyorum.
Aynen.
Gençlere de ghost atıyor. Şöyle bir onu mahvedeyim, davet edeyim. Gel bakayım buraya sen.
Davetimiz geldi. Kabul ettik. <clears throat> Haydi bismillah. Geçtim karşıya.
Bu TDM'in püf noktaları var. Onu kendi açıma çekeceğim. O yüzden gelsin mi? Kendi açıma çekeceğim. Onun açısına gitmeyeceğim. Çünkü bende böyle bir şey var. Kurt var. Ben durmuyorum.
Profilinde ne var ya bu kadının? Bakayım. Aa, şey etkinlik. İyi iyi iyi. 13 kaç lan KD'si? Tabii KD'ye göre TDM'e bakmıyoruz arkadaşlar. İyi olan kazansın diyoruz. Yelek kask avantajını vermese miydik ya?
10 dakika boyunca ben inanıyorum. Ben kazanacağıma inanıyorum bu arada. Siz de bence bana inanıyorsunuzdur ya.
Ben sana inanıyorum.
İnanın bana ya. Hayırdır? Ben o kadar e-sporcu kızım yani. Buna mı yenileceğim? Emülatör botu bu. Haydi bakalım.
Bakacağız. Bakacağız duruma göre. Kask, yelek izni verdik. Bir tık sıkıntı. Hatta ben 3 avans abartmayalım ya, o kadar da değil.
Hayırdır öyle oturmuş tarıyorsun
O ne? O ne?
öyle. Hayırdır ya. Kıyafeti çok güzel. Keşke öyle bir kıyafetim olsa.
Şef o ne?
Neyse başlıyoruz. Bak, avans bunlar, avans. Hadi bakalım. Gel. Ama hep solundan geliyor şu an. Çok sinir bozucu bir herhalde bu.
O neymiş?
Çık oradan.
Niye böyle
Tamam, güzel. Bu arada fena oynadı kanka.
zıplayarak geliyor ya? Zıplama ya, zıplama. Zıplamak da olmasın ya. Kanguru gibi zıplıyor.
Size bir şey değil mi?
Hayır, hayır. Oo, bir saniye. Emülatör botundan uzaktan oynanılmaz. Emülatör botunun uzaktan asla oynanılmaz. Asla.
İzle fake'i.
Yok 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 yok.
Yemedi. Oy. Reload'dayım.
Ama bak hep ben onun üzerine oynuyorum. Yine oynayacağım. Hep onun üzerine oynuyorum ya. Ama hep onun üzerine. Ya pusucu bu ya. Vallahi pusucu bu ya. Duvara yapışıyor bu ya. Oğlum bekle sen. Ben de sana pusacağım şimdi. Sen bekle.
Bir canla kurtardım. Bu arada sesimizi komple kapatmış. Biz de kapatalım. Biz de kapatalım. Yelek kaskım yok.
Ver. Neredesin? Aa, yürü git lan. Allah kahretmesin ya.
<laughs> Ya da aşağı. 3-1.
Ya beni bir hafta ismimi CARL falan yapamam. Hayır.
Kendimi bombayla patlatmayayım. Sonuçta karşımızdaki öyle ağım şağım bir düşmanımız değil. Bizden bir oda.
Bana iyi değilim dedi bu.
Hadi açıktan oynuyorum.
<gasps> Oha.
Yemin ederim var ya şu delindi ya. Başka bir açıklaması yok bunun.
Oha. Oğlum çok büyük konuştuk ya. Çok aşırı büyük konuştuk. Bu telefonu başka birisine verdi bence.
3 HS birden. 3 HS birden.
Bu telefonu başka birisine verdi bak. Yemin ederim böyle böyle bir şey yaptı. Bu oynamıyor burada.
Artık öleyim. 5-2 oldu. Birazcık sinirlendi, onu fark ettim.
Dur halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok.
Birazcık sinirlendi, bakalım. Hayırlısı olsun. Baba baba. Oo. Oğlum bu M4'ün vurma efekti ne la böyle? Bir dakika çıkalım bir buraya.
Bak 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 çıktı yere bak. Bak çıktı yere bak. Allah'ım ya Rabbim çıktı yere bak.
Ben buradan inerim aga.
Cover me! Reloading! Cover me!
Ay, kendimi kör ettim.
Lan flash mı atıyor?
Kendimi kör ettim. Kendimi kör ettim.
Lan flash'ına kör olmuş enayi. Allah çarpsın enayi. Flash'ına kör oldu.
<laughs> Kendimi kör ettim ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Allah kahretmesin beni.
Aa, hangi sonların base'i lan? Buydu galiba.
Fire! Reloading!
Ah be. Yemin ederim one tap denedim de olmadı. Şöyle bir şey yapsam hemen.
Halledeceğim, halledeceğim. Daha 6 dakikamız var.
Ayakları gözükmüyor. Ayakları gözükmüyor kardeşim.
Reloading!
HS'si var. Oha, uçarak geçti. Aa, 6-5.
Oğlum sen hayırdır lan, kaskım yok ama kaskım yok.
Bu arada oynuyor ya. Bu kız oynuyor şef.
Full S atıyor bu, hayırdır.
Harbiden oynuyor ya bu kız.
Reloading! Cover me!
Villa çatacağım bu herhalde. Ya zıplayarak vuruyor ya, başka hiçbir şekilde vuramayacak.
Öyle artık, öyle artık ya. Yemin ederim var ya. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Zıplıyor ya kanguru gibi, tavşan gibi.
Bak onun geldiği yer.
Gel buraya.
Half of the match is over, and the red team. Cover me!
Ben zıplasam vuramam ki. <gasps>
Mermiyi resmen vallahi kafasına yiyor ya.
Canı az bence ya. Canı gerçekten çok az ya. Bekliyor onun açısına çıkmamı.
Aa, bu neymiş ya?
Oğlum.
Reloading!
Hayır, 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 hayır.
Ah.
Aynen, aynen, aynen.
Ucu ucuna tava deneyeceğim ya. Vallahi tava deneyeceğim.
Sen bana tava atamazsın. Öyle bir ihtimal dahi yok.
Reloading!
Cover me!
Oğlum o ne? Ters takla attı lan karakter.
Of, çok çekişmeli oluyor. Çıldıracağım şimdi.
8-7. 8-7.
Hayır.
Cover me!
Hayır. Hayır olamaz. Olamaz. Hayır.
Bu arada baba baba ses bak hep.
Reloading! Cover me!
Abi tamam. Harbi şımardım. Harbiden şımardım.
O tavayı sana yediririm bu tavayı sana, bekle bekle sen.
Reloading!
Sen şımardın bir tık sanki.
Yemin ederim şımardım ya. Ne gerek var oğlum bu hareketlere?
Nerede la bu? Ay geçer diye şey yaptım. Oturup böyle şey yapıyor.
Uhuhuhuhu. Kaskını aldım onun. 9-8.
Ya yürü git ya, hile bu ya.
Öldü. <laughs> Nasıl geldiğimin farkında bile değil ya.
Abi bu hasarlar çok gereksiz ya. En başında o kadar hasar almamam gerekiyordu.
Vallahi çok hızlıyız. 10'a 8.
Cover me!
Onun ne avradını?
Reloading!
What the fuck? Hile lan bu.
Rakip gözü, rakip gözü al. Buradan seri rakip gözü al.
Hile açmış lan bu. VPN bir şeyler açmış bu. Nasıl yani? Ya of, çıldıracağım şimdi.
Oh! <laughs> Ne vurdu lan?
Yeter ha.
Galiba sinirlendi. Yetişmedi.
İnanılmaz çekişmeye gidiyor. AVM falan almadım.
Reloading!
Drop shot attı. Yemin ederim ki botsun sen. Sen var ya gerçekten botsun ya. Drop shot attı ya.
İşte bu. 12-10. Son 2 dakika.
Ya drop shot atan kaldı mı lan şu TDM'de?
İzleyin fake'i. Fake'e bak.
Reloading!
Ha, aynen.
Cover me!
Of. Kanka harbiden
Ya yürü git. Ya bu kaç FPS lan bu? Ben 120 FPS'in falan diyorum, bu var ya.
kadınla iyi fight çıkartıyoruz ya. 13-10. Biraz da facet.
Cover me!
Oh be!
Bak.
Ölecektim arkadaşlar. Vaa, ölüme sıkıyor. Ölüme dirime sıkıyor.
Ben sana o tavayı,
Saygı kalmamış. Saygı kalmamış kardeşim.
o yumruğu attırmayacağım. Attırmayacağım. O yumruğu, tavayı sen bana atamazsın. Hayır. Onun silahını aldım ya, onun şeyi var.
Yani 13-12.
Attırmayacağım oğlum, attırmayacağım. Sen
Cover me!
<gasps> oraya gitti sandım. Oraya gitti sandım.
İzin vermiyor. Adeta buranın sahibinin kim olduğunu hatırlatıyor. Bu maskara diyecektim az daha. Bunun emot neymiş kanka bu?
13, 13, 13, 13, 13, çabuk çabuk çabuk.
Abartma. İyi, kıçı kurtardık ya.
Ya hayır ya. <laughs> Ya var ya.
Tamam kıçı kurtardık. Üf, sardı ama var ya. Bir HS'ler atıyorum pataküte pataküte.
Çıkmadı base'den. Berabere bitsin diye base'den çıkmadı. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya.
Fenaydı. Fenaydı.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Base'den çıkmadı. Ellerine sağlık da.
Hanımefendi.
Sonda niye base'den çıkmadın?
Ne? 4 saniye kalmış, vuramazsın ki.
Son. Olsun, çıksaydın yani, bir ateş etseydin belki alacaktım.
Aa, yelek kask aldın mı hiç?
Neyse. Yok.
Hadi yani <laughs> almadım mı cidden?
Bir tane aldım.
Ve sen attığın flash bombasını kendin yedin değil mi?
Ya of, çok kötüydü. <laughs> Hatırlatma.
O aşırı komikti.
<laughs> Ya of ya.
Aşırı komikti. Rezillikti ya.
<laughs> Tamam olabilir. Berabere kaldık yani sonuçta. Ben o kadar iyi değilim de yani sen de bir şey söyleme.
Evet 14-14 ama harbi sardı.
O nasıl vuruşlar ya? Nasıl vuruşlar? Ben anlamadım ki, duvar arkası söylüyorum. Emülatörden dolayı mı bu?
Ya yok, emülatörden değil de benden dolayı. Biraz kişiye bağlı.
Vallahi ya. İhtimali dahi yok.
<laughs>
Bak benim videomu izlediğinde göreceksin öyle bir ölüşüm. Duvar arkası söylüyorum. Neyse, eline sağlık.
Tamam ben atıyorum o.
İsimlerimizi değiştirmiyoruz. Bizde kalıyor.
Vallahi şükür ya. Vallahi şükür ya. Allah Allah.
Bizde kalıyor.
Ben tebrik ediyorum. Eline koluna sağlık. Gayet güzeldi de.
Teşekkür ederim. De.
Sarmadı ama ya. Ben daha zorlarsın diye bekledim.
Az önce sardı dedin. Sen ikizler burcu falan mısın?
Ya ben mi? Yalan söyleyeyim şimdi.
Az önce dedin lan, 5 dakika önce dedin.
Bipolarım ben.
Belli baksana, belli yani, şaka gibi.
Bipolarım ben.
Neyse.
Eyvallah.
Teşekkür ederim videoya geldiğin için. Güzel bir VS'ydi.
Rica ederiz. Ben teşekkür ediyorum davet için. Bu emoji değil de şunu belki hatırlarsın.
Bana nereden hatırlarım?
Yorum yok. Yorum yapmayacağım.
Tamam. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Tamamdır.
Güzeldi bence.
Arkadaşlar çıkmadan önce like'ları patlatalım. Bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.